Diferansiyel motor torkunu çekiş aksındaki tekerleklere aktaran ve farklı hızlarda dönmesine imkan sağlayan bir aktarma organıdır. Tüm araçlarda bulunan bir parçadır. Diferansiyelin varoluş amacı motor gücünü tekerleklere iletmektir. Motordan çıkan dönme hareketi ilk önce şanzımanda hıza göre ayarlanır ve diferansiyele aktarılır. Diferansiyel arkadan itişli modellerde hareketi doksan derece döndürerek tekerleklere aktarır. Bir otomobil viraja girdiği zaman iç tekerlekler daha yavaş dönme eğiliminde iken dış tekerlekler daha hızlı dönme eğilimindedir. Diferansiyel sayesinde tekerleklerin tur sayıları viraja göre ayarlanır. Motordan çıkan dönme hareketi istenilen hıza ilk önce şanzıman vasıtasıyla değiştirilir, daha sonra ve son kez diferansiyel vasıtasıyla değiştirilir. Diferansiyel önden çekişli araçlarda ön aks üzerinde şanzıman kutusu içerisinde bulunur. Arkadan itişli araçlarda ise arka aks ortasında döküm bir muhafaza içinde bulunur. Dört çeker araçlarda ise ön, arka ve aktarma şaftı üstünde olmak üzere üç adet bulunur. Diferansiyel olmasaydı çekiş aksındaki tekerlekler aynı hızla dönerdi. Viraja girilince özellikle iç tekerleklerde bulunan lastikler çabuk aşınırdı. Tekerlekler farklı hızlarda dönemeyeceği için yol tutuş çok kötü olurdu. Diferansiyelde yağlama birinci sırada gelen en önemli gerekliliklerden birisidir. Yağlama için mutlaka özel diferansiyel yağları kullanılmalıdır. Yağ yuvarlak dişli tarafında mekanizma içerisinde dolaştırılır. Diferansiyel kovanının altında yağı boşaltmak için, üstünde ise yağ eklenmesi için birer tapa bulunur. Diferansiyelin yağ sızdırmazlığı sağlıklı çalışabilmesi açısından çok önemlidir. Ayrıca alttan alınabilecek darbelerde de diferansiyel hasar görebilir.
Şanzımanı diferansiyele bağlayan elemana şaft adı verilir. Şaft, şanzıman bağlantısında esnek bir yapıya sahiptir. Yolların engebeli yapısında şanzıman düz konumunu her zaman koruyabilsin diye şaft esnek bir yapıdadır. Sürüş açısı değiştiğinde universal mafsallar şaftın esnek olmasını sağlar. Ağır olmamaları için şaftlar içi boş boru şeklindedir. Sarsılmayı engellemek için düzgün ve balansa alınmış olmalıdırlar. Genelde motorun dönme hızıyla döndüklerinden hafif bükülmüş ya da balanslı olurlarsa otomobilde ciddi hasarlara neden olabilirler.